Meta ve Amazon'un ardından Google'da çalışanlarının bir kısmını işten çıkaracağını duyurdu. Bizim için önemli bir konu çünkü Fed'in rotasından dönmesi, faiz artışlarını bırakması ve hatta faiz indirimlerine başlaması için işsizliğin fırlaması en önemli etmenlerden birisi. Piyasalardaki temel durumu konuşalım, teknik senaryoları değerlendirelim. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın lütfen. Bitcoin anlık olarak on altı bin beş yüz dolar civarında seyrediyor. Bulunduğumuz alanda teknik olarak herhangi bir değişiklik yok. on beş bin altı yüz önemli bir destek konumunda, on sekiz bin beş yüz ise Bitcoin'in önündeki ilk direnç alanı. Ee, yaklaşık bir ay önce Bitcoin kendisine bir range belirledi. on sekiz bin beş yüz ila yirmi bin üç yüz dolar arasında uzun bir süre konsolidasyon hareketi gerçekleşti. Yeni alanımız, yeni konsolidasyon veya range alanımız da şu an itibariyle on beş bin altı yüz ila on sekiz bin beş yüz. Bu ne anlama geliyor? Bu iki bölgeden birisinin kırılması gerekiyor ki Bitcoin'de volatilite artsın, hacimler yükselsin, hareketlilik görebilelim. O yüzden bu iki alanı majör alanlar olarak belirleyip takip etmek gerekiyor. Benim şahsi beklentim buradaki destek alanının korunacağı yönünde ve Bitcoin'de en azından kısa vadede on sekiz bin beş yüzlerin denem, deneneceği yönünde. E, on beş bin altı yüz önemli bir destek alanı, majör bir destek alanı. Hatırlarsanız bu bölge kırıldıktan sonra Bitcoin'de en önemli destek alanının burası olacağını konuşuyorduk. Şimdi bu bölge kırılırsa on iki on üç binlere kadar herhangi bir destek bölgesi söz konusu değil. Ama kripto para piyasası iç dinamik gereği bir kriz geçiriyor. Hala atlatmış değil, F T X'in etkileri sürüyor. Normal şartlarda C P I beklentilerinin altında gelmişken, e, Fed'in pivotu konuşuluyorken, elli baz puan beklentisi oluşmuşken kripto paraların da S and P gibi yukarı yönlü hareketini beklerdik. En azından yirmi beş, optimal olarak ise yirmi sekiz binlerin konuşulacağı bir bölgede olmamızı beklerdim ben. Ama bir manipülasyon kurbanı olduk. Yani piyasa kısa vadede bir darbe aldı. Şimdi şöyle cümleler, e, sarf ediliyor. Artık piyasaya kimse güvenmez, herkes kaçıyor deniyor. Ben öyle düşünmüyorum. E, küçük yatırımcının kaçtığı bu dönemleri kurumsal yatırımcılar her zaman değerlendiriyor. İşte bu tarz dönemlerde yeni milyonerler ortaya çıkıyor. Yani her ayı sezonunda bir kriz yaşanıyor mutlaka. Birden fazla kriz yaşanıyor ve bu tarz dönemlerde bu cümlelerin aynısını çok duyuyoruz. Piyasa bitti, battı, bundan sonra dönmez, kriptoya kim yatırım yapacak deniyor. İlla ki yatırım yapanlar çıkıyor, piyasa toparlıyor, yukarı gidiyor. O yüzden ben bu dönemi korku dönemi değil, fırsat dönemi olarak görüyorum. Ve umuyorum ki beklediğimiz o boğa geldiğinde bu dönemi konuşup ya buralardan alsaydık kaç x yapıyorduk gibisinden e, sohbetlerimiz de olacaktır. Kısa vadeli olarak ise dediğim gibi takip edilmesi gereken destek ve direnç alanları on beş altı yüz ve on sekiz bin beş yüz bandı. Dolar endeksine baktığımızda dostlar, bulunduğumuz alanda hatırlarsanız son videoda şu bölgedeyken destek alanı henüz denenmedi. Bu bölgeye kadar hareketin devamlılığı beni şaşırtmaz. Beklerim bu hareketi diye fikirlerimi belirttim. Yani bu bölgeye kadar geldi hareket, iğne olarak kaldı. Dolar endeksi yüz beş ana desteği üzerinde tutunmayı başardı. Şimdi bulunduğumuz bölgede genel anlamda D X Y'nin, dolar endeksinin zayıfladığı bir dönemden geçiyoruz. Bunun ana nedeni Fed'in agresif faiz artışlarını durduracak olması, bunun fiyatlanıyor olması, Avrupa Merkez Bankası'nın ise tam tersine agresifliğini devam ettirecek olması. E böyle bir ortamda ne oluyor? Euro dolar karşısında değer kazanıyor. Dolar endeksinin ana değişkeni zaten euro. Böyle bir ortamda da tabii ki dolar endeksi zayıflıyor. Yani dolar endeksinin her düştüğü senaryoyu riskli ürünler fırlayacak, her çıktığı senaryoyu da riskli ürünler yerle yeksan olacak diye değerlendirmemek gerekir. Dolar endeksinin teknik olarak ne Bitcoin ile, ne altınla, ne onla, ne bununla bir alakası yok. Dolar endeksi doların önemli olan, güçlü olan para birimlerine karşı olan gücünü temsil ediyor. Biz bunu analiz ederken şu mantığı kullanıyoruz. Diyoruz ki globalde dolar zayıflıyorsa eğer sadece diğer para birimleri değil riskli ürünler, emtialarda yukarı yönlü hareket eder diyoruz. O yüzden dolar endeksini ana etken olarak alıp her zayıfladığında öyle olacak böyle olacak demek doğru değil. Bu biraz dönemsel bir durum. Ben hatırlarsanız bir iki ay önce e, böyle Avrupa'da daha enerji krizi yeni konuşulmaya başladığında şunu e, söylüyordum. Dolar endeksi şimdilik bizi ilgilendirmiyor. Çünkü şu anki durum doların euro karşısında olan güçlenme durumu. Ne Bitcoin ile bir ilgisi var, ne S and P ile bir ilgisi var, ne başka bir şeyle bir ilgisi var. Neyse ki şu an içinde bulunduğumuz dönemde de dolar endeksinin yüz onlu seviyelere kadar hareket etmesi e, burada riskli ürünleri yerle yeksan edecek bir durum değil. Riskli ürünlere sirayet edeceği, etki edeceği bölge yüz onlu seviyenin üzeri olur. Eğer bu bölge üzerinde kapatmalar gelmeye başlarsa dolar endeksinde riskli ürünlerde zayıflamalar görmeye başlarız ve yeni zirve alanlarının potansiyelini konuşuruz. yüz on dört şu an için dolar endeksinde zirve alanı, yüz on üzerine atmadığımız sürece de yüz yirmi seviyeleri konuşmak gerekmiyor. Şu an yüz yirmi seviyelerin rafa kalktığı bir vadeden geçiyoruz. Eğer yüz beş altında kalmayı başarırsa dolar endeksi, yani şurada bir retest hareketi gelmeden direkt aşağı yönlü süzülürse bu zaten artık globalde D X Y'nin gerçek anlamda zayıfladığı bir dönemi, e, temsil edecek. Belki de artık dolar endeksinde zirve yaptık diyebileceğimiz bir alana girdiğimizi gösterecek. A B D tarafına baktığımda, e, A B D tarafında da Buradaki direnç alanına kadar hareketin neredeyse geldiğini görüyoruz. Şimdi A B D tarafında mesela burada üç bin sekiz yüz elli sekiz bandı bir, e, minör bir destek konumunda. Ana destek alanı değil, bu bölge artık çok ihlal edildiği için çok büyük bir öneme sahip değil. Ama bir, e, minör destek alanı diyebiliriz. E, S and P tarafında yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi için bu destek alanının üzerinde tutunması ve yukarıdaki trende kadar hareketin devam ettirmesi gerekir. Bitcoin'de nasıl yukarı yönlü tepki bekliyorsam S and P tarafında da yukarı yönlü hareketlerin daha olağan olduğunu düşünüyorum. Kısa vadede bu destek alanları denense dahi S and P tarafında trendin denenmesi, hatta belki de trend kırılımının daha olağan olduğu bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Sonrasında bu tabii ki yukarı yönlü hareket başlıyor, uçup gidecek değil. Bu trend üzerinde bir süre süzülmesi bile mümkün ama en azından kısa vadeli olarak, e, F E D'den gelecek olan faiz hamlesi, enflasyon verileri derken durumlar şimdilik A B D tarafı için de pozitif duruyor. Şimdi arkadaşlar, tüm bu verilerin yanı sıra tabii ki önemli olan temel taraf F A tarafını, e, konuşmadan T A tarafı çok büyük bir önem arz etmiyor. Şimdi videonun daha başında söylediğim üzere Google tarafı da çalışanlarına, e, büyük bir kısmını işten çıkaracağına dair bir bilgilendirme yaptı. Uzun süredir Fed'in rotasından dönmesi için işsizliğin fırlaması gerektiğini konuşuyoruz. Ve aslında bunun zemini oluşuyor. Önümüzdeki üç dört ay içerisinde A B D'de hızlı bir şekilde işsizliğin artacağını düşünüyorum ben. iki bin yirmi üçte şu an üç nokta yedi olan veri iki bin yirmi üçün başlarında beş nokta beş altılara kadar fırlayabilir. Böyle bir fırlama beni şaşırtmaz. Bu da işsizliğin kabaca ikiye katlanması anlamına geliyor. Yani bu aslında Fed'in faiz artışlarının bir, e, neticesi olacak. Fed zaten bunun böyle olacağını biliyor ama o oranlar fırlayana kadar devam edecek. Yani fırladıktan sonra muhtemelen artık sabit faiz, sonrasında pivot dediğimiz faiz indirimlerinin başlayacağı alanı konuşmuş olacağız. Bunların yanı sıra büyük yatırımcıların cash'te, yani nakitte durma oranını da inceliyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere dostlar, e, Fund Management System dediğimiz büyük yatırımcılar, büyük kapital yöneten kurumlar, e, genelde nakitte çok uzun süre kalmıyor. Nakitte kaldıkları dönemlerin pik yaptığı periyotlar ise genelde krizlerin ve piyasaların dip yaptığı alanlara tekabül ediyor. Örneğin iki bin yirmi Covid krizi, ondan önce iki bin on altı, ondan önce Great Crisis dediğimiz, e, iki bin sekiz krizi. Yani genel olarak, e, tüm bu dönemlerde büyük yatırımcılar bir süre nakitte kalıp daha sonra piyasalar dip yaptıkta bu nakitlerini piyasalara akıtmaya başlamışlar. Yine aynı durum söz konusu. Yine, e, bir süredir nakitteler ve geçmiş verilere baktığımızda aslında geçtiğimiz dönemlerden daha uzun süre nakitte kaldıklarını görüyoruz.
Bu yatırımcı fırsat gördü mü değerlendiren bir yatırımcı. O yüzden çok uzun süre cash'te kalacaklarını düşünmüyorum. Bu para yine dönüp dolaşıp piyasalara akacak ve akacağı dönemin de çok uzak olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden uzun süredir söylüyorum, Bitcoin tarafında özellikle on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi fark etmezsizin bu bölgeler uzun vadede üzecek bölgeler değil. Büyük yatırımcının yavaş yavaş yatırım yaptığı bir döneme giriş yaptık. Bir süre sonra on-chain tarafında da Grayscale tarafında da şu tarz veriler göreceğimize emin olabilirsiniz. Ya kurumsal yatırımcılar bu alanlarda maliyetlenmiş. Evet, bunlar olacak çünkü maliyetleniyorlar. Çünkü büyük korkunun olduğu yerde oyuna dahil oluyorlar. Bu insanlar altmış binden on beş bine çekti Bitcoin'i. on beş binden yüz yüz elli bine, belki iki yüz bine kadar da götürecek olanlar şu anda nakitteler ama o nakit pozisyonlarının da kapanmasına çok az bir süre kaldı diye düşünüyorum ben. Bunların yanı sıra başka bir ilginç veriyi de sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Şu anda ekranda S and P'nin her başkanlık döneminin hangi yılında ne kadar performans gösterdiğini görüyorsunuz. Geçtiğimiz dönemlere baktığımızda genelde başkanlık dönemlerinin üçüncü yılı S and P'nin çok iyi performans gösterdiği yıla, yıla denk gelmiş. Yani istatistik olarak söylemem gerekirse yüzde doksan beş ihtimalle her başkanlık döneminin üçüncü yılında S and P yukarı yönlü gitmiş. Bunu şuna bağlayabiliriz. Politikacılar iktidara geldikten sonra ne ister? İktidarda kalmak ister. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Para basmak gerekiyor. Ekonomiyi büyütmek gerekiyor. Demek ki artık seçimler yaklaştığında A B D tarafında da genelde paraların basıldığı dönemlerden geçilmiş. F E D tabii daha bağımsız bir merkez bankası ama siyasi bir baskı altında hiç kalmıyor dersek de yalan olur. Onlarda da tabii ki siyasi baskılar olabiliyor. Özellikle Trump döneminde bu kadar para basılmasının nedeni tamamen siyasi bir baskıydı. Tamamen Trump'ın faiz artışlarını durdurun, para basmaya başlamamız gerekiyor demesinden kaynaklıydı. Yine dediğim gibi şu an öyle bir dönemden geçiyoruz ki yüzde doksan beş diyorum ama o yüzde beşe denk gelirsek kimse şaşırmaz. Savaş deseniz var, borsa iflası deseniz var. Yani her kötü şey, e, yaşanmış durumda. Velhasılı kelam sadece bir istatistik bu. iki bin yirmi üç yılı yine A B D'de bir başkanın üçüncü iktidar yılına denk gelecek. Ve ben iki bin yirmi üç yılı içerisinde bir pivot bekliyorum. Fed'in sadece faiz artışlarını durdurmasını değil, faiz indirimlerine başlamasını bekliyorum. Bunu çok veriyle destekliyorum. İlerleyen dönemde yine çok veriyle destekleyeceğim. Yani genel olarak önümüzdeki yılda bu istatistiğin bozulmadan yukarı yönlü gitmesi, e, beni şaşırtmaz. Devam etmesi beni şaşırtmaz. S and P'nin yukarı yönlü gittiği bir ortamda kripto paraların da ona eşlik etmesi gayet olağan duruyor. Ama ben bunu iki bin yirmi üçün ilk yarısı için değil, ikinci yarısı için daha olağan görüyorum. Nedenlerini çok konuşacağız. A B D tarafı çok agresif faiz artışları uyguladı.
Direkt enflasyon düştü, boğa başlıyor diye bir durum değil. A B D'yi bir resesyon riski bekliyor. Bunlar ilerleyen dönemde üzerine çok değineceğimiz konular. E, bu hafta içerisinde de bildiğiniz üzere katıl üyelerinin ilk yayını, katıl üyelerine ilk yayını yapacağım. Orada konuşacağımız önemli konulardan birisi olacak bu. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.